Tabii bir de yani ayrıca şunu söyleyeyim ki uzun bir konu. Yani kısa e, sözle açıklanabilecek konu değil. Çok uzun bir konudur. E, ve çok da şunu söyleyeyim, resmi görüşten yana değilim. P K K'nın görüşünden yana değilim. Bu konuda benim kendi görüşlerim var. Benim görüşümde olan Türk aydınları ve Kürt aydınları da var. Pek azınlıkta ama olsun var. Şimdi e, bu bir tarihi suçun ortaya çıkmasıdır. Kürtler işte kendi söylediklerine göre yirmi milyon varız Türkiye'de diyorlar. Bu nüfus sayımı özgürlüğü de Türkiye'de olmadığı için kimse Kürdüm diye yazamıyordu. Şey, sayımda Kürdüm diye yazamıyordu korkudan. yirmi milyon mu otuz milyon mu bilmiyorum ama böyle soruşturursanız Türkiye'de Tatar otuz milyondur, Çerkez yirmi milyondur, abi Laz bilmem ne, ne kadardır. E birkaç tane de Türk arada vardır. Yani o, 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 sayıma göre böyle. Kendi dediklerine göre on iki ile yirmi arasında söyleniyor. Olabilir. Tabii aslında bu sorunun çözülmesi için, bu sorunun çözülmesi için çok zor koşullar var. Çok zor. Bugün Kürtlerin e, Kürdistan denilen yerdeki sayıları sanıyorum ki beş altı milyon, öyle sanıyorum ki değil, vilayet şeylerine bakarsanız içinde Türkler vesaire de olmak üzere böyle rakam böyle beş altı milyon, yedi milyon filan. Ama Kürtlerin çoğu orada değil ki, İstanbul'da, İzmir'de e, en iyi kentlerde otururlar. Bir de o var yani. Onlar da tabii Kürt ve onların davalarına hizmet ediyorlar doğal olarak. Bu gayet doğal. Şimdi Kürt sorunu nasıl çıktı? Bunu bilmek gerekiyor. Dışlardan, dışarıdan nasıl yardımlar aldılar? Ve şu var ki tarihi, tarihte hiçbir milli kurtuluş hareketi yalnız iç kuvvetlerle olmamıştır. Bizimki de öyle, öyledir. Yani dışarıdan yardım almadan bir şey olmuyor, milli kurtuluş hareketi olmuyor. Ee, tabii güzel bir şey değil ama böyle. Ee, Kürtlerin sorunu ne zamandan başladı? Bu çok eski Osmanlı'dan başlamış bulunuyor Kürt sorunu. Ee, zaman zaman dış yardımlarla Türkiye'de başkaldırı hareketleri olmuş. Hep bastırılmış, hep bastırılmış. Ama zaten Türkiye'de insan hakları yok. Bu olmayan insan haklarının da Kürtlere verilmesi yasak. Örneğin yani ne kadar Türklerin ne kadar insan hakları varsa o da onlara verilmiyor ayrıca. Verilmemiş yıllardan beri. Ben bunu yaşayarak tanığım.
Ee, ayrıca ama şu var, e, azınlık lafını da kullanamıyoruz. Öyle bir şey ki bizim yasalarımızda e, Türk vatandaşı, herkes, Türkiye'de yaşayan herkes Türk vatandaşıdır. Hiçbir az, azınlık yoktur bizde. Yani kağıt üstünde azınlık yoktur. Haksızlıklarımız buralardan başlıyor. Bu, bunları aramadan bugünkü yeni duruma çözüm bulmak mümkün değildir. Zordur. Bir adam Kürt, Kürt değil. Bak, bakın şimdi Atatürk'ün güzel bir sözü var. Ne zaman güzel? E, tarihsel sözler söylendiği zamanın koşullarına göre güzeldir. Ve çok güzel bir sözdür. Ne mutlu Türk'üm diyene. Niçin ne demiş bunu Atatürk? Türk milleti ezik, Türk milleti bitik, Türk milleti işgal altında. O, o, bu insanlara moral vermek lazım. Başka bir şey daha söylemiş. Türk milleti zekidir, Türk milleti çalışkandır demiş. Oysa ben tersini söylüyorum. yüzde altmış aptal diyorum. Ee, şu, tabii iltimas ederek söylüyorum. yüzde altmış olsa iyi. Ee, evet, tabii bunu, bunu hazmedemeyenler beni mahkemeye veriyorlar. Ha, bir şey de burada, bu <laughs> yanımda. Aptal değil, aptal değildir diyen yanımda. <laughs> Evet, davalara sebep oldu benim dostum, <laughs> benim aleyhimde. Neyse kanıtladık. Mahkeme kararıyla Türk milletinin yüzde altmış olduğu tescil edildi. Tabii bu demek değildir ki Avusturya halkı zekidir yüzde yüz. Ya da İngiltere, her milletin aptalı vardır. Aptallıkların nedenleri vardır. Türk milleti neden aptal oldu? Bunlar ayrı ayrı konular. Şimdi dağıtmayalım konuyu. Ee, Kürtler bu yani adını söyleyemeyen bir insan grubu yıllardan beri ve tabii katılmış, her, her şeyimize katılmış. Milli Kurtuluş Savaşı'na katılmış bu millet ve buraya geliyor kişiler de çoğu bilmem nasıl maaş alıyorlar. Burada katıl, katıldık biz. Biz buranın kalkınmasına kalkındık diyorlar. Kalkındı mı kalkındı mı ne kadar kalkındı o belli değil. Ama kalkındı. E, Kürtler katılmış tabii. E, ve üstelik hiçbir şey almamışlar. Yani uygarlık adına hiçbir şey vermemişiz. Böyle şeyler var, anekdotlar var. Bir general teftişe geliyor biriyle, e, Mehmet, Mehmetçik yani Kürt Memo yapmış tüfeğinden. Karşıdan düşman gelse ne yaparsın diyor general teftişte. Tüfeğimi karşıya çeviririm. İyi. Peki yandan gelirse sağ yandan tüfeğimi sağa çeviririm. İyi. Solda sola çeviririm. Her yere çeviriyor tüfeği. Peki yukarıdan gelirse Mustafa Kemal'in benden başka asker yok mudur diyor. <laughs> Ama bu böyle tabii. Bu bir anekdot ama bir gerçeği anlatıyor tabii. Şimdi bu adamlar böyle olunca zorluya zorluya bir yere gelmiş ki bu Kürt insanları zorluya zorluya öyle bir yere gelmiş ki efendim artık haklarını, insan haklarının aramaya başlamışlar ve tabii bu siyaset işin içine girdiği zaman çok e, makro alanlara geçmiş bulunuyor.
Yalnız tabii burada hükümetin durumu, hükümetin durumu, şimdi ben tabii kısa geçiyorum ve düşüncelerimi vakit olmadığı için atlaya atlaya anlatmaya çalışıyorum. Örneğin biz Türk, İstanbul, Türkiye'de, İstanbul'da kurduk, sonra iler, Ankara'da gerçekleştirmek istedik. Kürt aydınları ve Türk aydınları, milletvekilleri, doktorlar, profesörler, Türk ve Kürt, gazeteciler, yazarlar bir topluluk kurduk. Kürt sorunları, demok-, e, Türk sorunları kurultayı yapmaya karar verdik. Cumhurbaşkanı'na gittik, söyledik, böyle bir şey yapıyoruz. E, lütfen katılır mısınız? Çok olumlu buldum Cumhurbaşkanı. Tabii dedi, katılırım dedi. Yasal bir engel var mı öğreneyim. Yoksa katılırım, varsa temsilci gönderirim. Büyük Millet Meclisi Başkanı'na gittik. Ona da söyledik. O çok heyecanlandı, çok doğru dedi. Ben de dedi yasaya bakayım. Ben gelemezsem meclis başkan vekillerinden birini gönderirim ama çok gelmek istiyorum. Partilerin genel başkanlarına gittik. Başbakan'a gittik. Ee, Başbakan vekiline Erdal, Erdal İnönü'ye gittik. Yani bütün gidecek yerlere hepsi olumlu karşıladı. Biz de hazırlık yaptık. Üç gün için e, Ankara'da otel, e, büyük bir otel işte, beş yıldızlı bir otel tuttuk, parasını verdik. Tam yapacağımızdan bir gün önce Ankara Valiliği yasakladı. Kurultayı yasakladı. Bu ne demektir? Siz, siz nasıl yorumluyorsunuz Türkler? Yani Cumhurbaşkanı olur dedi, Başbakanın olur dedi, Meclis Başkanı olur dedi, parti başkanlarının olur dedi. Şey, bir vali nasıl yasaklıyor? Bir şey var değil mi? Bunda bir şey var. Bir araya bir şey girmiş yani. Ve tabii bu olmadı. Bu, bu olmadı. Otel bizim paramızı geri verdi. Demek ki hükümetin yanı belli oluyor. Biz sahiden gerçek yurtseverler, yurtsever aydınlar, Kürt ve Türk, içtenlikle bu işin yapılmasını, değişik düşüncelerin söylenmesini istedik. Çünkü belki hatta belki ya olabilir diye ama hükümete bile yardım, yardımı olabilir da oradan çıkan düşüncenin. Bir sağlıklı tek düşünce çıksın istemedik. Birçok değişik düşünceler çıksın. Ne düşünüyor bu insanlar? E bunu yasakladılar. E, işte ben bu hükümete yana değilim tabii. Birçok bakımdan bu hükümete yana değilim ama ben böyle şeylerden dolayı çok üzülüyorum. E, çok kötüye gittiğimizi farkındayım hiç olmazsa. Bu Kürt çözü, sorununu çözmez tabii. Şimdi Kürtlerden yana değilim şunun için. E, öyle de demiyorum. Yani şöyle diyorlar Kürtler, Kürtler e, terörle hiçbir şey olmaz. Terörle çok şey olur bir kere. Bir kere olmaz. O, o yalan. Tabii terör, terörse, bu terör değil ki bu savaş. Hükümet niye savaş demiyor? Hükümet savaş derse aynı masaya oturacak, eş değerde olacaklar. Bunu kabul etmediği için terör diyor. Aslında bu terör değil. Her gün on kişi, yirmi kişi ölüyorsa kadın, erkek, çoluk, çocuk, bunun adı savaştır. E, terör değildir. Te- terör demek zorundadır hükümet.
Evet, ne olur bunun sonu? Ben tabii şöyle düşünüyorum. Bunun sonu bir defa benim düşünceme göre, tabii aslında benim düşüncem mutlaka doğru düşünce değil. Onu her zaman söylüyorum. Ee, önce bir defa bütün hakları verilmeli. Keşke bu haklar onlar istemeden verilseydi. Keşke bu haklar onlar istemeden verilseydi yıllar önce. Yani insanlığımızı gösterseydik, insan haklarının uygulanması için insanlığımızı, ne demek bir milletin dilini yasaklanması, dilini konuşamaması? Kürtler, ben aralarında çok bulundum, yakında da gittim, Şırnak'a ve başka yerlere gezdim biliyorum. Ee, Kürtler kendi e, askere gittikleri için askerde Türkçe öğrenirler, kadınlar öğrenmez. Mahkemeye düşen kadınlar, e, kadın şahitler ya da başkalar Kürtçe konuşur, tercümanla hakime iletilir. Böyle şey <laughs> olabilir mi? Yani burada Avusturya'da ya da başka yerde, Fransa'da, Almanya'da böyle bir şey olabilir mi yani? Mümkün değildir. E, bugün zorlaya zorlaya, onların zorlamasıyla Kürtçe konuşma hakkını verdik. Ama nasıl verdik? Bugün şu anda arabayla geçerseniz ki orada daima kolcular ya da koruma, korumacılar böyle şey var. Arabayı çevirirler, kasetlere bakarlar. Eğer Kürtçe kaset varsa kırarlar. Bugün hala kırarlar. Sonra e, Kürtçe konuşmak serbesttir. De, ders okumayacak, Kürtçe kitaplar olmayacak. Böyle böyle yani haksızlıklar, sonsuz haksızlıklar var. O şunu gösteriyor, Kürtlerin haklılığını gösteriyor. Peki Kürtler haklı mı? Bu yaptıklarıyla haklı değil, bana göre haklı değil. Neden haklı değil? Adam öldükleri için falan değil. Adam, savaşta adam ölür elbette. Küçük büyük bakılmaz, şu olur bu olur. Savaş, savaşa girmemek önemli olan. Girdikten sonra hepsi olabilir. Bağımsız devlet olmak istiyorlarsa bana göre Türk olduğum için değil, olanaksızdır bu da. Onun için bundan vazgeçmeliler ve bütün haklarını al. Ama bir dönem gelebilir ki bu da olabilir. Bu dönem o dönem değildir. Çünkü e, stratejik olarak Kürt, Kürdistan dedikleri ve bizim hep hala Güney, e, Güneydoğu dediğimiz bölge petrol bölgesidir. İkincisi, orada bir G A P projemiz var. Trilyonlar giden G A P. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti trilyonlar oraya harcayacak, yoksul devlet borç alarak öderek. Ondan sonra buyurun Kürdistan'ım diyecek. Daha önemlisi, bugünkü dünyada, bugünkü bu e, yeni düzen dünyasında Kürdistan bağımlı kalabilecek mi orada? Bağımsızlık kazanmak için e, gelen Kürtler orada bağımsız kalabilecek mi? O kadar cahil, o kadar mümbit olmayan, taşlık, kırsal ve berbat bir yerde nasıl olacak da bağımsız kalabilecek? Hem de o devletlerin, kurtların arasında. Bir de Zeus varken, bir de Zeus varken. Bunu tabii Çok düşünmek gerekiyor. Ben, bana bunu söylüyorlar. E, her millet kendi kaderine tayinde özgür değil mi? E, görüyorsun ki özgür olunca özgür değil. Özgür olmaması nedeniyle kendisi özgürlüğü hak, hak kazanmıyor. Bunlar, bunlar Kürdistan elinden giderse e, Türkiye'de büyük zarar gelecektir. Türkiye benim düşünceme göre tam bağımsız değil bir kere. Biz altı yüz yıllık imparator olarak tam bağımsız değilken Kürdistan nasıl olacak da orada tam bağımsız olabilecek? Yani benim aklım bunları almıyordu. İşte bu kadar uzattım, kusura bakmayın.